Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk ile beraber arkadaşlar bir kız bizi yiyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki kız dev kız. Dev sarı saçlı kız. Buraya tırmanıp oraya geçmemiz lazım. Doruk neredesin? Heh tamam, Doruk doğuyormuş.
Hadi gel.
Tamam arkadaşlar, Doruk da hadi gel dediğine göre gidelim artık. Doruk tamam, Doruk da geliyor. Hadi gel diyen kişi çünkü o. Yani o da yalan söylemiş olmaz diye düşünüyorum. Kızın ağzını açmasını bekliyoruz ve açtı. Tamam. Doruk girdi mi? Girmiş. Tamam. Aa, Doruk düştü arkadaşlar. Ben de düşüyorum. Allah. Arkadaşlar şimdi burada size nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle bir bakayım nasıl göstereyim. Ha, oradaki arkadaşlar belki videoyu durdurmuşsunuzdur. Bak bir kere daha gösterdim, bir kere daha. Ara sıra arkadaşlar ekranda çıkıyor. Oraya girmeye çalışacağım. Arkadaşlar oraya zaten girmesi zor. Oraya girince gerisi arkadaşlar çok kolay. Şimdi oraya deniyoruz Doruk'la, değil mi Doruk?
Evet.
Arkadaşlar sanırım Doruk girdi. Yanlış görmediğim kadarıyla. Bakayım girmiş mi? Galiba girmiş. Pardon, girememiş arkadaşlar ya. Ya yanlış bilgi vermek istemem ama ben girdim arkadaşlar Doruk girene kadar. Ara sıra canımız gidiyor bu arada arkadaşlar. Havasızlıktan. O yüzden arkadaşlar birazcık hızlı olmaya çalışıyoruz burada. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim.
Evet.
Aa!
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme, kurban olayım.
Aa! Arkadaşlar az önce
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Arkadaşlar bir daha kadının ağzını açmasını bekliyoruz. Açtı. Tam. Aa, düştüm. Aa, Doruk. Doruk sen girdin mi?
Giydim.
Tamam.
Ben düştüm de Doruk şimdi ben de geleceğim. Önce bir kutumu açayım. Tamam mı? Şimdi dur, yanlış girdim arkadaşlar. Her yeri karıştırıyorum nereye geldi diye. Hediyem. Şimdi kadının ağzına doğru gidiyorum arkadaşlar, Doruk'un yanına. Doruk girmiş arkadaşlar. Şimdi ben de hemen Doruk'un oraya geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Evet. Bu sefer düşmedim. Ramak kalmıştı düşmeme. Evet arkadaşlar, şimdi atladım. Sanırım Doruk aşağıda girmiş. Doruk hiç bana cevap vermiyor. Aşağıda inmiş galiba. Şimdi ben de aşağı ineceğim arkadaşlar. Allah izin verirse birazcık sonra ama. Tamam, hadi Doruk'u bekliyoruz. Pardon, ben Doruk beni bekliyordur daha doğrusu. Şimdi Doruk'un yanına gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir çaba harcadım. Doruk da hiç sesini söylemedi. Az önce Doruk'un yanından geçtim arkadaşlar. Doruk orada takılı kalmış arkadaşlar. Canı da bayağı azdı yanlış görmediğim kadarıyla. O yüzden yani bilmiyorum. Ölmüş de olabilir. Tabletime hiç bakmadım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir Doruk'a sorayım ben. Doruk öldün mü? Öldüm. Arkadaşlar şimdi uçacağız. Arkadaşlar birazdan kız o kadar bizi yedi. Şurada altına edecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Doruk sen neredesin?
Doğduğum yerdeyim.
Tamam, geliyorum hemen. Dur, nereden gidiliyordu? Nereden gideceğiz? Ha, buradan mı? Nereden? Galiba oradan. Buradan mı? Yok. Orası doğru ya. Orası mutfak. Burası masaların olduğu yer. Tabakta başlıyordu galiba, spawnlanıyordu. Buradan zıplayayım. Belki buradan görürüm. Arkadaşlar Doruk'u bir türlü bulamadığım için bay bay.